Merhabalar değerli arkadaşlar. TKFEN Holding Anonim Şirketi hisse senedinin analiziyle devam ediyoruz. B H D Borsa Analiz YouTube kanalımıza abone olmanız, yorumlar yapmanız, beğenmeniz bizleri mutlu edecektir arkadaşlar. Söylediğimiz hiçbir şey al sat tut tavsiyesi değildir. Özellikle söylüyorum. Bunu belirtiyorum. Hiçbir şekilde bu kanalda al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Evet, TEKFEN Holding'imizin genel formasyonu bu. Biraz sonra farklı bir formasyon daha göstereceğim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Önce direnç destekleri vereyim. Ee, daha sonra da orta vadeli e, harmonik bir formasyondan bahsedeceğim sizlere bu hissede. Arkadaşlar şimdi e, bizim en tabanda e, seviyemiz direnç destek seviyemiz e, otuz iki diyebileceğimiz yerler. Yine şu bölgede arkadaşlar bir desteğimiz var. E, otuz beşli seviyelerde e, direncimiz arkadaşlar, en önemli direncimiz burası. kırk iki ellilerde, kırk iki altmışlarda hatta diyebiliriz. O direnç seviyemiz var arkadaşlar. Onun haricinde şurada da bir direncimiz olacak arkadaşlar. Evet, orada durmuş zaten, kapatmayı yapmış direnç seviyesinde. Ee, arkadaşlar e, yine bir destek verelim bir tane daha hissemize. Ee, şurada da desteğimiz var çünkü. Desteğimizi görüyoruz burada da arkadaşlar. kırk on dört. Şimdi hissemizin arkadaşlar özellikle e, formasyon içerisinde olduğu dönemde e, al, e, alma bölgesi, satma bölgesi veya işte toplama bölgesi, zarar kes, stop bölgesi, buna benzer şeyleri de e, biraz sonra açıklamasını yapacağım değerli arkadaşlar. Evet, hissemizde bu şekilde bir görüntü var. E, normal kendi kanalı burası zaten. Uzunda baktığınızda bakın nakış gibi işleyip geldiği kanalında. Daha sonra e, iki bin yirmi üç şey bir ay kala falan Aralık ayı gibi bir çok ciddi bir yükseliş ve kanal atlama yapıyor hissemiz. Daha sonrasında da arkadaşlar tekrardan kendi kanalına ama yılbaşından itibaren çok sert düşüşlerden etkilenip buralara kadar gelmiş, hala potansiyeli olan bir hissemiz. Orta vadede güzel de kazançlar bırakacaktır arkadaşlar. Ee, şu anda teknik göstergelere bakıyorum. Göstergeler olumlu veriyor. Ben bir de e, arkadaşlar şuradan şeylere bakmak istiyorum. E, hissemizin e, teknik analizinde. E, şimdi e, osilatörler olumlu, gayet olumlu, onu söyleyeyim size. E, bunun haricinde hareketli ortalamalarda al sinyal veriyor ama e, osilatörler arkadaşlar bizim için biraz daha e, kıymetli. E, momentum ve M A C e, on iki yirmi altı seviyesi al veriyor. Diğerleri de nötr arkadaşlar. E, bir boğa hareketi e, yok görünürde. Onu da söyleyeyim. Nötr yani görünüyor ama e, güzel teknik göstergeleri güzel bir hisse. Bundan umutluyuz da. Şimdi arkadaşlar ben bir formasyondan bahsedeceğim. Bunun özellikle söylüyorum. E, formasyonunda E, şöyle bir durumla arkadaşlar karşılaşacağız. Hemen şuradan alalım biz hissemizin e, formasyon şeyini alalım arkadaşlar şu vaziyette. Evet, şu, şu tarzda bir e, formasyonla karşılaşacağız arkadaşlar. Öncelikli olarak şu biraz daha büyüteyim, daha net görün en azından. Şimdi arkadaşlar baktığımızda hissemiz şöyle bir e, yapı içerisine girmiş. E, şimdi arkadaşlar özellikle şu şekilde göstereyim size. Evet, oranlarına bakayım tekrardan. Şurada biraz daha oynama yapmamız lazım oranlarında, onu söyleyeyim size hemen arkadaşlar. Şimdi burayı dikkatlice dinleyip e, notumuzu almamız gerekiyor. Ama dediğim gibi e, arkadaşlar kesinlikle al sat tut değil, öyle bir tavsiyemiz yok bizim. Şimdi formasyon gereği arkadaşlar hissemizin şu anda bulunduğu bölge e, önemli. Buraya bir hemen standart çizgimizi çiziyoruz. Trend çizgimizi çiziyoruz. Daha doğrusu standart bir e, yatay çizgimizi çizelim. Bulunduğumuz yer zaten tam sağlam bir arkadaşlar direnç ya da destek seviyesi durduğu yer arkadaşlar. Şimdi bu aşamadan sonra özellikle şu bölge arkadaşlar, hemen fiyat etiketini koyuyorum ben. Ee, zarar kes ya da stop diyeceğimiz bölge şu bölge arkadaşlar, bakın. Boşuna koymadık şunu. Şu bölge kırk arkadaşlar, kırk. Tam kırk seviyesi. Ee, tam koyamıyorum burada ama e, tam kırk seviyesi zarar kes. Yani pardon, formasyon iptal e, pozisyonu arkadaşlar. Formasyon iptal olur. Formasyonumuza göre e, bakın formasyon iptal seviyesi kırk. Peki formasyonumuza göre formasyonumuz nerede başlaması gerekir? Şu bölgede başlaması gerekir arkadaşlar. Şu bölge dediğimiz yerde, yani hemen söylüyorum size e, kırk sekiz elli gibi, kırk sekiz, e, hatta bunu biraz daha kırk sekiz yirmi diyelim arkadaşlar. Formasyonumuz başlayacak. Bundan sonraki aşamada formasyonumuza göre arkadaşlar formasyonumuzun geleceği seviye bu seviye. Özellikle altmış beş kırk, hatta e, az da esnemesi var bunun ama ben şöyle bir bant çekeyim arkadaşlar yine e, şu bölgeyle şu bölge arasına dokunacak arkadaşlar hissemiz, onu söyleyeyim size. Şu bölge arasına e, dokunacaktır özellikle.
altmış bir bölgesine dokunacak. Arkadaşlar e, biz şu bölge benim için önemli olan satma noktası veya kar alma noktası dediğim yer altmış beş kırk. Daha sonrasında da arkadaşlar hissemiz e, yaklaşık olarak e, altmış beş kırkta satış yaptıktan sonraki geleceği aşama, yani kar realizasyonları başlayacak artık. Geleceği aşama kırk dokuzlara kadar hissenin tekrardan düşmesini bekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde de formasyonumuz tamamlanacak. Tekrar e, söylüyorum, özellikle anlamanız için sistemi. Arkadaşlar kırk bizim için kırk bölgesi e, formasyonun iptal bölgesi. Daha sonra kırk sekiz bölgesi formasyonun aktifleştiği bölge arkadaşlar. Onu söylüyorum. Formasyon aktifleştiği andan itibaren şöyle bir durum gelişecek. Onu söyleyeyim size. Özellikle belirtiyorum. Aktif olduğu andan itibaren en az bir tam gün geçmesi lazım. Yani kırk sekizin üstünde durması lazım. Sadece dokunduğu aşağı indi yok. Öyle bir şey yok. Bunu bilin. Daha sonrasında hisse e, ufak tefek şu bölgede bir kar realizasyonu yapacak yalnız. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şu bölgede kar realizasyonu yapıp tekrardan desteğe inip, yani elli ikilere inip geri çıkacak arkadaşlar. Onu da söylüyorum bakın size. Ee, ve geleceği yer altmış dokuz ile altmış bir bandına gelir hisse ama bizim satış noktamız, kar alma noktamız altmış beş kırk. Arkadaşlar bu kısa vade değil yalnız. Yani iki günde olacak bir şey değil. Bunu bilin. Orta vadeli bir e, formasyondan bahsediyorum sizlere. E, o açıdan e, inşallah hepiniz için arkadaşlar, yatırımcısı için kazançlı olur. E, güzel bir hisse, e, yatırım yapılabilecek bir hisse diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi hiçbir şekilde benim sözlerimle hareket etmemenizi, al sat tut tavsiyesi vermediğimi altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Ee, herkesin kararı kendinedir. Karı da zararı da kendinedir. Hiç kimseden hiç kimsenin bir beklentisi yoktur. Bunu da bilmenizi istiyorum. Bizim son olarak söylüyorum altmış beş nokta kırk arkadaşlar bizim kar alma yerimiz yaklaşık olarak yüzde elli potansiyel barındırıyor. Orta vadeli bir formasyon bu arkadaşlar. Orta vade dediğimiz bir hafta on beş gün değil. Bunu da bilin, onu söylüyorum. Ona göre değerlendir-, değerlendirmek lazım. Arkadaşlar hepinize hayırlı haftalar diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.